Noob Brutal ekranlarındasınız. Dünyanın gelmiş geçmiş en büyük oyunu geliyor. Bu videoda Starfield hakkında konuşacağız. Şimdi geçtiğimiz günlerde Starfield hakkında 45 dakikalık böyle devasa oyunda olan her şeyi anlatılan bir oynanış videosu yayınlandı. Yani resmen anlattılar. Dediler ki biz bunu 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 koyduk. İzleyin bakın, gösteriyorlar bir de. 10 numara gerçekten büyük hype yaratan, benim çok heyecanlandığım bir oynanış videosu oldu bu 45 dakika. Eğer vaktiniz varsa mutlaka bu videodan sonra gidin onu da bir de canlı canlı görün, canlı canlı izleyin ama ben bu videoda zaten her şeyden size bahsedeceğim. Her şeyi net bir şekilde göstereceğim. Şimdi oyunda en dikkat çeken şey, ilk bakışta böyle baktığınız zaman o kadar fazla şey var ki, o kadar fazla derinlik var ki, yapabileceğiniz o kadar fazla şey var ki hakikaten yani bunu bir oyuna nasıl sığdırdılar bunu aklım almıyor benim. Yani Starfield gibi bir oyundan en az 4-5 tane oyun çıkar. Yani 4-5 tane oyunu birleştirmişler, tek bir oyun yapmışlar. Günümüz teknolojilerini düşündüğümüz zaman hakikaten yani bir oyunun bu kadar büyük olması bana çok heyecan verici geliyor. Öncelikle şunu söylemem lazım. Ben Bethesda'yı çok fazla sevmem. İşte Elder Scrolls serisinden işte Oblivion olsun, Morrowind olsun, Skyrim olsun falan böyle bu oyunlara hep böyle bir baktım ama hep birkaç saatin ardından o kütüklük, işte o mekanikteki bug'lar, işte ne bileyim o rahat oynanış sağlayamama hissi sebebiyle ben bu oyunları oynayamadım ama Starfield'ı net bir şekilde oynayacağımı düşünüyorum. Çünkü diğer bu geçtiğimiz oyunların yanında Starfield hakikaten böyle mekanikleri yağ gibi akıyor, grafikleri çok daha iyi durumda. İşte ne bileyim gösterilen videolarda en azından tabii ki devasa bir oyun olduğu için bug'lar olacaktır ama gösterilen videolarda o bug'ların ne kadar temizlenmeye çalışıldığı, ne kadar ince işçilik yapıldığı net bir şekilde ortada. O yüzden Starfield'a diğer Bethesda oyunlarında ziyade daha farklı gözle bakıyorum. Şu kısa iki bilgiyi de vereyim. Oyun 6 Eylül 2023 tarihinde çıkıyor ve tamamen ücretsiz, bedava, inanılmaz bir şey. Yani bu kadar büyük bir oyunun bedava olarak çıkıyor olması özellikle ülkemiz ekonomik şartlarından dolayı, yani bugün çıkan oyunlara baktığınız zaman 1200, 1500, 2000 lira falan civarında çıkıyor yeni çıkan oyunlar genelde. Starfield'ın direkt ilk günden itibaren Game Pass'e gelecek olması muhteşem bir artı. Hala Game Pass'iniz yoksa bence yapmak için güzel bir sebep. Bu arada Game Pass sponsor falan değil. Bu kanala kim sponsor olur? Ben sadece mantıklı gördüğüm için söylüyorum. Tamam neyse, lafı daha fazla uzatmayalım, hemen anlatmaya başlayalım. Şimdi oyunun açık dünyası aşırı gerçekçi hissediyor. Zaten Bethesda'nın bu zamana kadar yaptığı en iyi şey bence açık dünya. Yani açık dünyada o kadar fazla şey var ki, o kadar fazla derinlik var ki, yapabileceğiniz o kadar fazla şey var ki, yani bildiğiniz gerçek dünyada bir dünyaya hani dışarı çıktığınız zaman nasıl hissediyorsanız Bethesda oyunlarında da en azından dijital ortamda yapabilecek maksimum seviyede yapan şirket Bethesda. Bununla beraber tüm bu gerçekliği, tüm bu derinliği alıp böyle 1000'den fazla gezegen yapmışlar. Bunu böyle devasa bir uzay boşluğuna, devasa gezegenler zincirine falan vurduğunuz zaman yani inanılmaz bir şey açık dünya kısmında bizi bekliyor. Bunu net bir şekilde anlayabiliyoruz. Şimdi bu devasa gezegenler, 1000'den fazla gezegenler dediğimiz noktada mesela Starfield'ın başkenti olan bir şehir var. O şehire gittiğiniz zaman böyle inanılmaz büyük, zaten şirket kendisi de söylüyor, yaptığımız en büyük şehir diyor. Böyle devasa işte gökdelenler, Ucu bucağı olmayan böyle işte ne bileyim sokaklar, caddeler, binalar, bütün böyle her yerde insanlar, hep insanların farklı bir derinliği var. Yani öyle boş boş gezen NPC'ler değil de hakikaten bu şehirde yaşayan ve hayatını sürdürmeye çalışan insanlar olduğunu hissediyorsunuz. Hani bu şehri görmekten artık sıkıldıysanız oyun dünyasında hemen başka bir şehre gidiyorsunuz. Orada da işte Red Dead Redemption 2 atmosferi var. İşte kovboylar geziyor, birazcık daha böyle farklı bir atmosfer, iklim. Buradan da sıkıldıysanız başka bir şehire gidiyorsunuz. Orada cyberpunk atmosferi var. Birazcık daha pislik, birazcık daha karanlık ve teknolojinin iç içe geçtiği bir şehir. Buradan sıkıldıysanız, gezegenden sıkıldıysanız başka bir gezegene gidiyorsunuz. Bir tane gezegende böyle çok gelişmiş uzay çağı teknolojileri var. Garip garip robotlar, yaratıklar var. Oradan sıkıldınız, biraz başka bir gezegene gideyim diyorsunuz. Bir gidiyorsunuz çöl, kurak arazi, böyle keşfedilmemiş bir gezegen. Oradan sıkıldınız, başka bir gezegene gidiyorsunuz. Balta girmemiş ormanlar var böyle, işte ne bileyim daha önce hiç kimse bu gezegene gelmemiş falan. Oradan sıkıldınız, başka bir gezegene gidiyorsunuz. Tarih öncesi işte dinozorların yaşadığı böyle ilkel, aşırı ilkel bir gezegene geliyorsunuz böyle insan falan yok, dinozorlar böyle eski tip canlılar yaşıyor orada. Yani keşfedebileceğiniz o kadar fazla gezegen var ki hani bu gezegenlerin dışında hani 1000'den fazla gezegeni nasıl bu kadar tasarlayabilir diye düşünürseniz, hani büyük gezegenler haricinde bazı ufak gezegenler de yapay zekalar tarafından tasarlanmış ama hepsinin şahsına münhasır, hepsinin özgün olduğunu düşünüyorum ben en azından bir noktaya kadar. Bazı yerlerde bazı gezegenler hani normalde de öyledir, birbirine benzeyebilir zaten, ne kadar alternatif var ama yine de böyle her gezegende farklı hissedeceğimizi düşünüyorum. Şimdi anlattın kardeşim, bu kadar fazla gezegen var, bu kadar fazla gidebileceğimiz yer var. Tamam okey gideceğiz de ne yapacağız buralarda diye düşünüyorsanız bu noktada Bethesda'nın o açıklığı, o özgürlüğü devreye giriyor. Yani Bethesda oyunlarını daha önce oynadıysanız, Skyrim'i özellikle oynadıysanız hani böyle sürpriz olayların yaşanması, ne bileyim böyle her tarafta bambaşka hikayelerin dönmesi, tanıdığınız, tanıştığınız her NPC'nin arka planında bir şeyler yaşamış olması, hakikaten yani boş sırf NPC diye orada durmaması. Yani Bethesda oyunlarının en iyi yaptığı şey budur. Bu gezegenlerin her birinde böyle böyle bir sürü şeyin olduğunu düşünün. Hakikaten yani yüzlerce, binlerce saat oynayabileceğiniz bir oyun olacak Starfield, en azından öyle görünüyor. Yani Bethesda oyunlarının açıklığını hiç Bethesda oyunu oynamayanlar için şöyle özetleyebilirim. Örnek veriyorum, işte bir tane silah satıcısına gittiniz. Hani normalde ne olur, silahınızı alırsınız, paranızı verirsiniz, devam edersiniz. Silah satıcısında burada artistlik yapabiliyorsun, konuşabiliyorsun, bilmem bir şeyler yapabiliyorsun. Sokağa çıktın, dayının bir tanesine selam veriyorsun. Dayı işte aleykümselam diyor, örnek veriyorum. Ondan sonra gidiyorsun bir diyalog açıyorsun. Oradan başka bir şeyler oluyor. Dayı hakkında bir şeyler öğreniyorsun ya da o sana farklı bir şeyler söylüyor. Başka bir yere gidiyorsun, işte ne bileyim biriyle konuşuyorsun konuşuyorsun, canını mı sıktı? Çıkar silahı, sık kafasına, öldür. Yani bu böyle bir özgürlük, böyle bir açıklılığa sahip Bethesda oyunları. Bunu da Starfield'a yani net bir şekilde entegre ettiğini söylüyorlar. Bu kadar fazla gezegeni gezmek için bize ne lazım? Tabii ki de uzay gemisi lazım. Uzay geminizi istediğiniz gibi kostümize edebiliyorsunuz ama öyle dandik hani rengini değiştirdim, şu parçayı çıkardım, şunu taktım değil. Adamlar Optimus Prime yapmış uzay gemisiyle. O kadar fazla açıklık var. Yani uzay geminizi istediğiniz gibi tasarlayabiliyorsunuz. Böyle Bir sürü onlarca parçaya bölüp istediğiniz şekilde birleştirip kendinize özgü istediğiniz renklerde bir uzay gemisi tasarlayabiliyorsunuz. Tamam, okey, tasarladık, her şey çok güzel. Uzay gemisinin içine mürettebat alabiliyorsunuz. İstediğiniz karakterleri. İşte bakıyorsunuz bu karakterin birazcık daha şu özellikleri daha iyiymiş. Bizim ekibe de böyle birisi lazım diyorsunuz. Alıyorsunuz uzay gemisindeki mürettebatınıza. Ve karakterlerinizin o özelliklerine göre yaptığı işler de değişiyor. Yani işte ne bileyim daha böyle yüksek kabiliyetli bir ekibinizde mürettebat, hani mürettebatınızda bir kişi olduğu zaman hani o yaptığı olayı daha iyi yapıyor. Ya da işte ne bileyim daha zayıf karakterli birini aldıysanız böyle onun daha farklı olayları falan oluyor. Tamam, okey, bunları da aldık, bir sıkıntı yok. Bunlarla bir de üstüne üstlük ilişki kurabiliyorsunuz. Yani istiyorsanız bazılarıyla kanki olabiliyorsunuz, bazılarıyla daha soğuk davranabiliyorsunuz. Bir tanesi mesela çok hoşunuza gitti, sevgiliniz olabiliyor falan, böyle hani ucu bucağı yok açıklıkta, her şeyi yapabiliyorsunuz bunlarla. Mesela gittin bir tane uçsuz bucaksız bir gezegene geldin. Ulan bakıyorsun etraf hiç tekin değil. Buraya daha önce kimse gelmemiş. Kim bilir nelerle karşılaşacağız. Hemen mürettebatından birini alıyorsun. Diyorsun ki kral sen de benimle gel, ne olur ne olmaz sıkıntıya girmeyelim. Hemen alıyorsun yanına, onunla beraber keşfe gidiyorsun. Ve bu senin tercihine bağlı. İstiyorsan tek başına yaldır yaldır git. Yok abi ben gezegene inmeyeceğim, ben gemimi çok seviyorum, uzayda takılmak istiyorum diyorsan uzayda da yapabileceğin çok fazla şeyler var. Bunlardan bir tanesi gördüğün diğer uzay gemilerini mesela durduk yere çatışmaya girebiliyorsun, patlatabiliyorsun. Millete uyuz oldun mesela. Seni solladı mı uzay gemisi mesela böyle? <laughs> Sen gidiyorsun bir anda seni solladı, artistlik yaptı. Çıkar abi roket atarlarını, vur, patlat, kır. Ha yok ben bunu yapmayacağım diyorsan git uzay gemisinin dibine kadar yaklaş. Ardından böyle onunla bağlantı kurarak onu böyle bir baskın yap. Ekibinle beraber işte iki uzay gemisini altlı üstü getir böyle. Ondan sonra arada çıkan böyle o geçitten geç ve diğer uzay gemisini bas. Bastıktan sonra ne olacak? Adamları geberttin. Sonra ne olacak? Oradaki bütün lootları lootla, hepsini çal. Hatta lootları geçtim, direkt uzay gemisinin kendisini çal ve kendinin yap. Bunu da yapabiliyorsunuz. Ya bildiğiniz GTA 5'teki araba çalma var ya, yani basıyorsun F'ye arabayı çalıyorsun, burada uzay gemisi çalıyorsun ve çok derinlikli istediğin tarzda. Yok kardeşim ben zengin olacağım diyorsan git uzay korsanı ol. Etrafta gördüğün uzay gemilerini, özellikle ticaret yapan gemileri soy, onların mallarını çal, kendin sat ve böyle devasa paraya para deme yani. Bizi belki bazen geri adım atmaya itecektir. Yani öyle her gördüğümüze pataküte dalamayacağız. Yok abi ben aksiyon falan sıkıldım, uzayda böyle birazcık daha kendi halimde takılmak istiyorsan, bunlardan da sıkıldıysan git ticaret yap abi. Bir tane gezegenden mal al, öbür gezegene götür işte. Böyle sadece bu ticaretle ilgilen, böyle mal al sat falan, öyle para kazanmaya çalış. Ya sana kalmış. Bunları yaptın, takıldın, 15-20 saat uzayda takıldın. Sıkılıyorsun. O zaman ne yapacaksın? Git böyle galaksinin uçsuz bucak bir yerinde bir gezegeni keşfet. Bir gittin gezegene, hakikaten çok güzel, böyle muhteşem manzaraları var, harika bereketli topraklar, kimse keşfetmemiş buraları. Hani ilk defa sen gelmişsin, çok hoşuna gittiyse gezegen, git o gezegende kendine devasa bir base kur.
Yani işte ne bileyim istediğin her şeyi koyabilirsin. İstediğin şekilde devasa base'ini kur ve o gezegenin artık imparatoru, artık ne oluyorsa bilmiyorum, kaşifi sen olabilirsin. Bunu da yapmana izin veriyor oyun. Aynı zamanda bu hani bahsettiğim ilk defa senin keşfettiğin, kimsenin böyle olmadığı falan uçsuz bucaksız gezegenler çok da tekin değil. Yani böyle değişik değişik yaratıklar da var. Hani baktığımız zaman bazı gezegenlerin atmosferi birazcık daha böyle tekinsiz, daha korku temasında atmosferler de var. Zaten yapımcı da söylüyor bunu. Bazı noktalarda size diyor korku hissini de yaşatacağız diyor. Sonuçta yani hiç kimsenin gelmediği bir yere geliyorsunuz. Böyle kapkaranlık bir gezegen, değişik değişik yaratıklar var, tehlikelerle dolu falan. İstiyorsanız böyle gezegenleri de keşfedebiliyorsunuz. Veya korktunuz mu, tırstınız mı? Bin uzay gemine kaç git. Kimse seni tutmuyor. Şimdi az önce demiştim ya, Cyberpunk temalı bir şehir de var. O şehire girdiğiniz zaman oradaki yaşayan karakterlerin de teması farklı. Yani onların özellikleri de daha farklı. Mesela şehre ilk girdiğin zaman şey diyor. Burada diyor ahlaki değer sıfırdır diyor. Cyberpunk temalı şehirden bahsediyorum. Yani burada ne olacağı belli olmaz diyor. O yüzden diyor ahlaklı bir insansan diyor burada harcanırsın diyor. Seni harcarlar diyor. O yüzden ahlaksız, şerefsiz piçin teki olacaksın diyor. Oradaki karakterlerin hepsi de öyle. Yani burada ne ararsan var. Asla bir şeyin sınırı yok. Her türlü pislik, her türlü kirli şeyler burada geziyor diyor. Ve o şehre girdiğiniz zaman hakikaten öyle yaşayan insanları da net bir şekilde hem konuşmalarından, hem hareketlerinden, hem tiplerinden anlayabiliyorsunuz. Buradan sıkıldın abi, gidiyorsun Akila City'ye. Akila City'de daha böyle kovboylar falan var, işte biraz Red Dead Redemption'dan çıkma bir oyun gibi. Burada işte insanlar birazcık daha böyle sağduyulu, birazcık daha böyle geçmişte yaşayan insanlar gibi ahlaki değerlerine daha fazla önem veren insanlar, namusuna, ırzına falan böyle. Orada da takılabiliyorsun. Orada da bambaşka olaylar, bambaşka hikayeler var. İstiyorsan git abi oranın böyle en azılı kovboyu ol. Hakikaten Starfield'da öyle bir oyun yapmışlar ki Starfield'ın başına oturduğunuz zaman, yani oyunu indirip play'e bastığınız zaman başka bir oyun oynamamanız gerekiyor. Yani yüzlerce binlerce saat o kadar fazla yapılacak şey sunuyor ki size. Starfield'a bir girdiğin zaman şöyle birkaç ayı kapatıyorsun yani net bir şekilde ve sıkmıyor size. Aynı şeyleri de yapmadığınız için hep böyle farklı olaylar, farklı hikayeler, farklı yerler falan böyle hani keşfederek, yaşayarak böyle o dünyanın içine giriyorsunuz ve gerçek dünyadan uzaklaşıp inanılmaz bir sanal ortamın içine dahil oluyorsunuz böyle dışarıdan bakarak konuşmak gerekirse. Starfield bir tık öyle bir oyun. Gezegenleri bir kenara bırakalım, birazcık böyle karakterimizden de bahsedelim. Karakterimizin tipini falan böyle tarzını istediğimiz şekilde yapabiliyoruz. Zaten her oyunda gördüğümüz şeyler ama Starfield'da karakterimizin arka plan hikayesini de belirleyebiliyoruz ve bu seçtiğimiz arka plana göre rol yapıyoruz. Sonuçta bu neticede bir rol yapma oyunu ve arka plan hikayemiz nasılsa ona uygun rol de yapabiliyoruz oyunun içerisinde. Bayağı çeşitli bu arada bu arka plan hikayesi. Birkaç seçenek değil, böyle bayağı detaylı seçenekler de var. Ben böyle şerefsiz, kötü adam olacağım yani. Bayağı kötü adam, acımasız, yalnız, hiç kimseye böyle boyun eğmeyen ve hiç kimseye iyilik yapmayan, direkt böyle kendi başına takılan kötü pislik, milletin böyle beni görünce yolunu değiştirdiği tipler falan olur ya, o tiplerden bir tanesi olacağım. Şimdiden karakterimi belirledim. Bu hikaye kısmını bir kenara bırakırsak karakterinizin hani sizin oynanış tarzınıza göre de karakterinizi değiştirebiliyorsunuz. Örnek veriyorum, siz gizlilik yapmayı çok seven bir oyuncusunuz. Gizlilik yeteneklerinizi geliştiriyorsunuz. Ya da böyle uzak çatışmayı seven böyle güzel Bir savaşçı bir karakter yapmak istiyorsunuz. Ona göre silah özelliklerinizi geliştiriyorsunuz. Ya da böyle yakın dövüş seven bir karakterseniz böyle kılıç, bıçak, balta kullanma özelliklerinizi geliştiriyorsunuz. Dövüşçü bir karakterseniz mesela inanılmaz power yumruklar atabilen bir karaktere çevirebiliyorsunuz karakterinizi. Yok abi ben bütün bu aksiyon şeyleri bunları bir kenara bırakacağım. Ben işimi konuşarak halledeceğim. Ben bir politikacı gibi takılacağım diyorsanız da karakterinizin böyle hitabetini, insanları etkileme tarzını falan böyle değiştirerek ona uygun bir karakterde yapabiliyorsunuz. Tamamen sizin nasıl oynamak istiyorsanız ona uygun şekilde karakter tasarlayabiliyorsunuz. Bir de şöyle bir şey var. Atıyorum işte gizlilikle başladınız karaktere. Belli bir yerden sonra sıkıldınız. Yok abi ben işte ne bileyim dövüşçü bir karakter olmak istiyorum diyorsanız skill puanlarınızı temizleyip tamamen karakterinizi ona da evirebiliyorsunuz. Yani uzun saatler oynayacağımız için hep aynı şeyle oynamak belki bir tık sıkabilir diye düşünmüşler. Böyle de bir imkanımız var. Zaten Skyrim'de falan da vardı bu. Bir yere gidiyordunuz, bütün becerilerinizi sıfırlıyordunuz. Genel olarak aksiyon odaklı bir oyun olduğu için, yani bu aksiyon RPG oyunu olduğu için silah çeşitliliği de çok fazla ve hepsinin detayları, mekanikleri ve farklı hissettirdiğini gördüm bu noktada. İşte ne bileyim pistoller var, shotgunlar var, pompalı tüfekler, işte ne bileyim daha makineli tüfekler var, hafif makineli, ağır makineli tüfekler, sniperlar var, lazer silahları var uzay çağında olduğumuz için ya da işte ne bileyim minigun falan, böyle aşırı büyük roket atarlar, minigunlar falan bu tarz şeyler de var. Değişik değişik bombalar var, işte atıyorsunuz, işte ne bileyim o bölgeyi donduruyorsunuz ya da düşmanlarınıza farklı farklı değişik değişik şekillerde onları nerfleyen, onlara hasar veren bomba çeşitlerimiz de var. İnanılmaz çeşitlilikte yakın dövüş silahları var. Yani katanasından tut da bıçağına kadar, baltasından tut da bilmem değişik değişik böyle yakın dövüş silahlarına kadar bunların hepsi de var. Bunlar yeter mi? Tabii ki de yetmez. Tüm bunlarla beraber büyüler de var. Böyle telekinezi falan var. Böyle rakiplerinizi havaya kaldırıyorsunuz, yere yapıştırıyorsunuz, bilmem bir şeyler yapıyorsunuz falan. Böyle çeşitli büyüler de kullanabiliyoruz. Bu da oynanışı ciddi şekilde derinleştiriyor. Yani atıyorum 10 saat shotgun'la takıldın, sıkıldın, geç sniper'a baba, geç minigun'a, geç telekinezi kullan, geç başka bir şey yap böyle. Her böyle 10-15 saatte böyle sıkıldıkça sürekli oynayış tarzımızı değiştirecek. Değişik değişik ve hepsinin farklı hissettirdiği silah mekanikleri de bu oyunda mevcut. Hatta öyle bir şey yapmışlar ki uzaydayız sonuçta, bazı yerlerde yer çekimi yok. Yer çekimi olmayan yerlerde atıyorum silahımızla vurduğumuz zaman karakterimiz geri sekiyor. Hani böyle havada karakter böyle yer çekimi yok orada. Silahla ateş ediyorsunuz, karakter böyle bir geri gidiyor falan. Onu bile eklemişler yani, o kadar düşünmüşler. Yani evet, yıllardır bu oyun yapılıyor. Ben Bethesda'ya her zaman ön yargılı birisiydim. Yani böyle mekanikleri tabii ki saygım çok büyük. Tabii ki oyunlarının çok derin ve geniş olduğunu biliyorum ama mekanik anlamında oyunları hiçbir zaman bana hitap etmiyordu ama Starfield'la beraber ben de inanılmaz bir evrene giriş yapacağım. İlk günden Game Pass'e de gelmesi muhteşem bir artı. İnşallah Türkçe'de çıkar da böyle çok fazla diyaloğun olduğu, çok fazla seçimin olduğu bu oyunu direkt kendi dilimizde rahat rahat oynayabiliriz diyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sizin de Starfield hakkındaki yorumlarınızı çok merak ediyorum. Benim unuttuğum, kaçırdığım bir şey varsa siz de ekleyin detay olarak. İzleyen arkadaşlar en azından yorumlara bakınca görsünler. Sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.